Artık banda delin banditizme karşı mübarizenin reisi ama eslinde ele banditizmle meşgul olan mübarizenin reisi Ebul Fet Rızaev General Major Arvadını köne banda ondan kabaca banda delin reisi Arvadını yatağından çıkartmırdı onda da bu mavi neydi? İndi ise o ekçini bunu döydürüp kim? Neydi o? Mir Celal Paşayev, yani Hafiz Paşayev'in oğlu, babasının adını verdiler Ondan sonra kim döydü bunu? İlham Aliyev Qamçı ile bunu, Qamçı ile. Ezem indi özünə dayday tapıftı, bir ildi dayday tap. ezem vətənlerim. Kimdi bunun daydayı? Kızı Vüsaleni kimin yatağına salır? Hərə bir adam yazsın görüm. Hərə bir adam yazsın görüm. Kızı 23 yaşında 90 60 90 modelir kızını kimin yatağına salıbdı bu? Kim buna daydaylıq elir banda denir reisinə artıq? Vay vay vay, ebul Fəhət Rızaevə daydaylıq elir kim? Hələ bir ad yazsın təcili. Ebil Fəhət Rızaev hamımızın elinden dad elədiyimiz ancaq banditlikdə məşru olan banda del rehberi Ebul Fethi Rızaev'in kızı bir ildi Necmeddin Sadıkov'un yatağından çıkmır. Bir ildi Necmeddin Sadıkov'un yatağından çıkmır. Necmeddin'e artık yatağında yatan kızı atasına daydaylık edilir. Rus bir başa el için Necmeddin'in kızı yatağına girdiler Putin adamı. Artık İlham Elif onu çıkartmak istiyordu. Bir balaca fikri. Artık çıkartmıyor. Sadece kamçılamakla kifayetlenir.